Başta Sakıp Bey olmak üzere Sabancı kardeşler ile başlayan kırk yedi yıllık çalışma hayatım için miras bırakan, hayatta olan ve olmayan tüm büyüklerimi minnet ve şükranla anıyorum. yirmi bir yılı yönetim kurulu başkanı olarak, yönetim kurulu üyelerimiz ve yönetimdeki çok kıymetli çalışma arkadaşlarımla ve sizlerin değerli katkılarınızla hep beraber topluluğumuzu ülkemizde ve yurt dışında önemli bir seviyeye getirmiş, birçok görevi başarıyla tamamlamış ve topluluğumuzun itibarını hak ettiği şekilde temsil etmiş olmanın verdiği iç huzur ile Sabancı Holding Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini bırakıyorum. Sabancı Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanlığı, Sabancı Üniversitesi Kurucu Mütevelli Heyeti Başkanlığı ve Sakıp Sabancı Müzesi Yönetim Kurulu Başkanlığı görevlerime devam edeceğim. Birlikte yürüdüğümüz bu uzun ve başarılı yolculukta yanımda olduğunuz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Sizlere ve sevdiklerinize keyifli bayramlar diliyorum. Hepimizin yolu açık olsun.